Merhabalar dostlar, Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı iki bin yirmi dört'e otuz, yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi dört akşamı. Şimdi herhangi bir halka arz yok, onu söyleyelim. Yani bu sefer artık anladığımız kadarıyla S P K e, baktı ki milletin halka arzı ilgisi yok. Biraz daha yavaştan ağırdan almaya başladı ki arkadaşlar Efor'la Seymen açıklanmadı ama ciddi derece düşük bir katılımcı talebi sayı olarak arkadaşlar katılım düşük katılımcı talebi oldu diye düşünüyorum ben. Şimdi e, iki tane hissemiz arkadaşlar e, halka arzını onayladı. Beşiktaş Futbol Yatırımları Sanayi ve Ticaret A Ş ve Vera Konsept Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş arkadaşlar. Şimdi Beşiktaş'ın yüzde dört yüz bedel, bedelli arkadaşlar, bakın yüzde dört yüz bedelli sermaye arttırım var. E, mevcut sermayesini iki yüz kırk milyondan bir milyar iki yüz milyona çıkaracak gözüküyor. Yani küçük yatırımcının ve yatırımcıların cebinden arkadaşlar para çıkacak. Yani hisse başı bir T L, rüçhan hakkı bir T L ise arkadaşlar e, hisse başı bir T L para çıkacak. Onu söyleyelim. Yani bir tane hisseniz varsa arkadaşlar üç lira para ödeyeceksiniz her bir hisseniz. bin tane hisseniz varsa e, üç bin lira para ödeyeceksiniz arkadaşlar. Pardon, dört bin lira, özür dilerim arkadaşlar. dört bin lira yüzde dört yüz olduğu için bir hisseye dört lira para ödeyeceksiniz. Vera Konsept Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı içinde arkadaşlar burada bedelsiz sermaye artırımı var. Burada herhangi bir para ödemiyorsunuz. Hisseniz çoğalıyor. Bir hisseniz varsa yanına üç tane de kardeş geliyor. Toplam dört tane hisseniz oluyor. Eski hisseniz bir tane, yenisi üç tane, toplam dört tane hisseniz oluyor. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Bakın nedir ne değildir hep beraber göreceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.